My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive. To the outside world, I'm an ordinary forensic scientist, but secretly, with the help of my friends at Star Labs, I fight crime and find other metahumans like me. I hunted down the man who killed my mother, but in doing so, I opened up our world to new threats. And I am the only one fast enough to stop them. I am the Flash.
Bayanlar baylar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Identity'nin yeni bir bölümüyle daha maceramıza hırsız ile birlikte devam ediyoruz. Favori kankamdır kendileri. Yani forvet ve hırsız biliyorsunuz benim favori ikilim. O yüzden bugün gayet eğlenceli bir bölüm sizleri ve beni bekliyor olacaktır diye düşünüyorum. Umarım hesaplamalarımda bir sıkıntı yaşamam. Bu arada Reaper abi, tamam, güzel. Oyalayabiliriz. Canına da okuyabiliriz ve o bizim canımızı okuyabilir. Her şey olabilir. Birazcık tamir edeceğim, ondan sonra operasyona başlayacağız. Bu arada umarım tatiliniz iyi geçiyordur. Güzel, keyifli zaman geçiriyorsunuzdur. Elimden geldiğince bol bol video atmaya çalışıyorum. Her ne kadar şu sıralar kasmayla da uğraşsam yakın zamanda bu sıkıntıdan da kurtuluruz diye düşünüyorum. Oğlum ne yaptınız? Aa, ikisi birden kendini yaralattı. Olmaz böyle şey. Çılgın kartopu fantazimi gerçekleştireceğim şimdi Hunter'ın üstünde. Dur. Yani şöyle hızlı hızlı arkadaşımızı iyileştirelim. O doktoru düşürdü. Doktoru kurtarmamız lazım. Geliyorum reis. Az sık dişini, geliyorum. 2 dakikaya bilemedim, 5 dakikaya oradayım. Camper abi adam. Belli. Oynayışından anlaşılıyor. Yani ne salak salak hareketler yapıyorsun. Bravo delikanlı. Bizden çatal bıçak takımı kazandın. Gel buraya gel. Buraya. Abi hiç kafası çalışmıyor bazılarının ya. Gel işte ikimiz bir ekip çalışması yapalım. Hop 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 hop. Neredesin? Vallahi yakalıyordu. Son saniyede kaçtım. Herif arıza. Çok belli. Gördü. Görmedi. Gördü. Görmedi. Deve cüce cüce deve. Herif tamam. Onun beyni yandı, eridi orada o. Bir şeyler oldu. Görevimi layığıyla yerine getirdim ve giderim. Çünkü ben Benim yani. Hemen hızlı hızlı tamir edin. 3 tane makine kaldı. Güzel. Bir de hızlanma gelse var ya şu an çok tatlı olacak. Bir flare gun çıkar buradan. Ben inanıyorum. Allah cezanızı vermesin. Hemen bakalım. Görünmez geziyor ya. Gitmiş tamam. Yine doktorun peşinde diyecektim ki değilmiş. Korkusuz bir cengaver gibi ortalıkta şu an. Merry Christmas. Hemen hızlı hızlı. Şırınga. Gençler sağdan soldan şey yapıyoruz. Oha, Hunter oraya mı geldi? Mekanik yalan söylüyorsan kemiklerini kırarım. Kargalar da başımda. Oh. Nefis. Ki doğru söylüyormuş adam. Niye günahını aldıysam. Kartopu atacağına git arkadaşını kurtar çabuk. Hiç istediğim şey çıkmıyor şu sandıklardan ya vallahi. Özledi mi beni Keko? Görünmez oldu. İblis görünmez oluyor. <laughs> Geliyor. Seri punchlarıyla beni yamultacak bence. Noel Baba'dan ne hediye istersin evlat? Tamam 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 sakin. Relax bro. Relax. Terbiyesizlik yapıyorsun, canımı sıkıyorsun ya. Bu bizi yer yalnız var. Bir de <laughs> bodrum kat buradadır kesin. Bayağı delirttik adamı, tamam. Come on everybody. Come on everybody.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Allah, katil buraya geldi. <laughs> Dışarıdaymış ya, içeride sandım bir an. Hayal şeyine daldım. Hayal alemine. Diyor. Kostümün çok itici. Bizimle değilsin. Oturtacak. Oturtmak üzere. Kapıyı da açtılar, şansa bak. Az da oyalasaydık orada. Yardım edecek var mı? Etmezler. Ama kurtardığımız doktor gelebilir. Ki tek yiyebilirsin. Vallahi kurtardın ama bu beni vurdu, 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 vurdu. Kaçanları vurmasınlar. Ne oldu? Reis? <laughs> Gülüşümü değiştirip artık hep böyle güleceğim. İşte bu ya. İşte aradığım takım ruhu sizi kahrolasıcalar. Sizin tek derdiniz bu. Hadi kartopu savaşı. Yeee. Hadi kartopu savaşı. Allah'ım en sevdiğim takım türü, hastasıyım. Çabuk çabuk. En iyi kartopunu ben atarım. Dur içine taş koyayım, dur çaktırmadan. Kafanızı yararım. <laughs> Noob katil. Bir de kasmalarım olmasa var ya daha da eğleneceğiz ama. Yuhuu. Katili bekleyeceğiz abi. Kimse gitmiyor, ben de gitmem. Tek de atamayacak artık. Gerçi atamıyordu galiba. Katile kartopu atmadan gitmem. İçine taş koydum bir tanesini, özel yaptım onun için. Kafasını patlatacağım onunla. <laughs> Ya bu özel gelmesi çok güzel olmadı mı sizce de? Ya böyle kafa dengi insanlar lazım oyunda cidden. Her şey kaçmak değil, tamam kaçmak, puan kazanmak önemli ama. Gel lan buraya. O da atıyor bak. Hayır, kazanamadın mı eğlenmene bakacaksın. Aha vallahi vurdum kafasına. Katilin kafasına kar topu attım. Başlığı öyle yapayım da izlenmelerim artsın. <laughs> Amcama kar topu attım.
Gel ulan buraya. İblisin tohumu. Of vallahi suratında patlattım bir tane. Şöyle tutacağım. Yalnız var ya, bu bizi tufaya düşürebilir abi tanemizi. Kurtarırız gerçi ama olsun. Çünkü yaklaşıyor çakal yavaş yavaş. Kimseye güvencim kalmadı artık o yüzden. Yuhuu. Bir tane daha. Vallahi vuruyorum. Bir tane daha. 3'te 3. Bu sefer vuramadık. İşte istediğim takım bu ya. İşte troll dedim böyle olur. Oğlum insan görünür olur birazcık. Bünyamin abi ne yapıyorsun ya? Nerede olduğunu da göremiyorum. Dışarıda mı içeride mi o belli değil. Güzel oyundu. Hatta ben de çıkıyorum. Evet, yine sürpriz. Örümcekli bölümde de aynısı olmuştu. Yeniden bir dejavu yaşıyorum şu an. Az önceki maçtan çıktım. Yine bir kürem vardı. Açayım dedim ve gelen kostümü görebilirsiniz. Vallahi var ya, şu birkaç gündür bayağı bir şanslıyım. Allah'ım çok sevindim. Yani mumyalayıcının özellikle kostümün çıkması bayağı iyi oldu. Hemen kostümümüzü giydirelim karakterimizi, sonra devam edeceğiz. Çok iyi oldu ya. Vallahi muhteşem. Kırmızılı daha iyi bence. Evet. Bunu size göstermek istedim. Şöyle bir seçebilirsem aynen. İkinci maçta görüşmek üzere. Evet, mumyalayıcıya kostüm çıktıktan sonra o motivasyonla ikinci maçımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kim o, palyaço mu ne o ya? Kim o, nerede o ya? Getirin onu. Mazlumu getirin bana. Tokatlayacağım onu. Şimdi şaka bir yana, umarım ikinci maçta daha troll şeyler yapabiliriz. Çünkü bu Hunter trollenebilecek bir Hunter. Deneyeceğiz elimizden gelen şeyin en iyisini. Vallahi bakacağız duruma göre. Şimdi takımımız fena değil. İki tane rahibi olması belki benim işimi görebilir. En azından kaçma yolum olabilir onlar sayesinde. Bir tane tamircimiz var. Ki şunu tamir edeyim ben neyse. Köpek balıklı mı? Hayır. Palyaço abi. Katilimiz palyaço. Zaten ayağımın altında da kocaman <laughs> benden büyük şeyi görmedim ya. Vallahi ilgincim. Yardım istiyorsan ama sana birazdan geleceğim.
Hala onu kovalıyor. Bak uyuşuk uyuşuk topal ayağıyla. Acaba bu katiller niye böyle topallıyor gibi yürüyor bilmiyorum. Çok ilginç yani bana göre. Dikkat ettiniz mi onu da bilmiyorum. Böyle topallayıp ayağını sürükleye sürükleye yürüyorlarmış gibi geliyor bana. Sen onu tahmin et. Ben operasyona çıkıyorum. Ay bunu kullanan kaldı mı hala? Lan Allah'ın bücürü. Seni kullanan mı kaldı ya? Gözünü seveyim. Bırak ulan beni. Bırak ulan ayı. Yapıştı da bu gitmez şimdi. Çünkü neden? Bana geliyor. <laughs> Gel bakalım. Buna Sertaç'ın Barış refleksi diyoruz halk arasında, haberin olsun. Belki senin haberin yoktur. Sen de öğrenirsin. <laughs> Allah bu gülüşe... Yani kendime de vurdurmayaydım iyiydi ama. Baba kaçar. Ya bu potansiyel manyağı ben haklayacağım ama bakalım ne zaman. Dur şuna şöyle bir şaka yapayım da. Görsün biraz kızsın kendini görünce. Bak ayaklarımın altındasın palyaço. Bak ayaklarımın altındasın bro. Haberin olsun. Senden o derece korkmuyorum. Sana ızdırap olacağım. Kendimi iyileştirmem lazım ama. Ondan önce tabii ki. Ya bu nedir ya böyle? O sokakta duran elektrik şeylere de benziyor. Benim trafo mu? Trafo olmayabilir doğrusu. Olabilir. Bilemiyorum. Niye bu detaylara takılıyorsam? <laughs> Kaç aydır, yaklaşık 6 aydır bu oyunu oynarım. İlk defa böyle bir detaya takılıyorum. Yalnız bu yakınlarda hala. Allah'ım adam o küçük yaratığı kullanıyor ya. Vallahi ilginç. Şuradan onu dikizleyelim mi buradan? Ağlıyor şu an. Bak oraya kapının arkasına saklanmış. Beni kimse sevmiyor diye ağlıyor şu an. Şunun bana yardım etmesi lazım. Bir an yardım etmeyecek sandım. Tam böyle yumruğumu hazırlıyordum, yardım etti. Pekala. Hunter vazgeçiyor oyundan.
Dur birazcık şunun gözüne bir fener tutayım ya. Vallahi ağlıyor şu an. Telefonu, tableti bak ne dedim size? Size söyledim değil mi? Kapının arkası geçmiş ağlıyor dedim. Ben biliyorum abi bu işi. Biri bizi fenerliyor. Gelecek ama bu. En fazla 2-3 dakikaya gelir. O yaratığın gelmesini bekliyor olabilir. Her şey olabilir şu an. Oh bol bol. O perk'ü de var bununla. Uzaklardan yapayım. Böyle uzaktan uzaktan hiç dokunmadan nasıl da fenerledim seni. Bekliyorum belki gelir diye. Çok uyuz bir gülüş ya. Bu gülüş yap. Neyse ben gidiyorum ya. İyileştirin, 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 iyileştirin. Çabuk, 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 çabuk. Ben dedim size gelir diye. Gitme al işte. This is... Neyse bir şey derdim de sana şimdi. Vazgeçtim. Ne yapıyorsunuz birader? Ya gitme değil mi? Hepimiz kaçalım işte. Şimdi seni kurtarmakla uğraşacağız bir de. İkisi de gitti oraya. Ben de buradan bir silah çıksa yalnız var ya bu koşabilir. O yüzden bir risk etmeden bekleyelim burada. Perk'ünün süresi geçer ya, sıkıntı yok. Hadi bir silah. Ah ulan be. El feneri benim en büyük silahım. Ha perk'ü. Ha tamam tamam. Perk yok ya bunda. Gerçi gözleri de yanıyor. Nasıl yok ya? Bilemedim, anlayamadım. Var var, perk'ü var. Anladım neden olduğunu. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Birader. Vallahi kaçtım. Takılma oyun. Kaçtık kaçtık, güzel. Geliyor. Aha yine.
Kaçtım. Herkes kurtuldu. Çünkü sen bir kekosun. Bunu kabul et. Allah'ın Ruskisi seni. Al sana bir de benden like. <laughs> Pekala. Üçüncü maçı yapmayacağız tabii ki. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.